Almanya'nın Köln kentinde devam eden elli birinci Uluslararası Şekerleme ve Bisküvi Fuarı'na katılan Türk kadın girişimciler, kendi ürettikleri doğal ve sağlıklı gıda ürünlerini tanıttı.
İHBİR'in çatısı altında ihracata ilham veren kadınlar e, platformunda e, biz e, bir araya geldik. Bundan iki yıl kadar önce ben de üyesi oldum. E, son derece e, e, sinerjik ve e, birbirimizle beraber e, destek ve iletişim halinde olduğumuz ve güzel sonuçlar aldığımız bir proje açıkçası. E, çok mutluyuz burada olmaktan dolayı. E, benimle beraber burada dört girişimci kadın arkadaşım daha bulunuyor. E, tabii sonsuz teşekkür ediyoruz İHBİR'e bu e, fırsattan dolayı. E, üreten ve e, katma değer sağlayan kadınlara e, göstermiş olduğu destek somut bir biçimde burada aslında e, görülebiliyor ve biz e, umuyoruz ki e, bu sayede e, Türkiye dışındaki pazarlarda ürünlerimizi e, ulaştırabileceğimiz e, insanlarla, e, firmalarla buluşabileceğiz.